İlk olarak Neriman ve Baybars buluşmasında neler yaşanacak sorusunun cevabıyla başlayalım. Sonrasında diğer bomba mevzuları ve sürpriz gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Baybars yıllar sonra nihayet Neriman'la yeniden karşılaştı ve hala Neriman'ı biricik olarak sevdiğini gördük. Baybars'ın Neriman'dan beklentisi duygularına karşılık almak, geçmişi unutturmak. Fakat Neriman'ın asıl amacı oğlunun kim olduğunu, nerede olduğunu öğrenmek. Zaten Baybars'la buluşmaya gitmesindeki asıl amaç buydu. Bunu yaparken Baybars'tan korunmak için yanına bıçak aldı fakat kullanmasına gerek kalmayacak. Bir yandan oğlunu bulmak isteyen Neriman aynı zamanda Baybars'a hayatlarını alt üst ettiği için fazlasıyla öfkeli. İntikam almak için ilk aşamada sessiz kalmayı ve oğluna ulaşmayı isteyecek. Geçtiğimiz bölümde Neriman ve ailesi arasında büyük yüzleşme gerçekleşti. Şimdi ise sırada Çetin ve Neriman yüzleşmesi var. İki bölüm içinde duygu dolu yüzleşmeyi göreceğiz. Baybars ise bu sahnede Neriman'a herhangi bir zarar vermeyecek ve başka bir yere götürmeyecek. Neriman sürpriz gelişmelerle yeniden mahallesine geri dönecek. Öte yandan Ferhan Neriman'ın peşindeydi fakat Neriman kaçmayı başardı. Bir yandan da Neriman'ı öldüremedi fakat yoluna tam gaz devam edecek. Hatta sürpriz bir şekilde tüm okların Baybars'a dönmesi bekleniyor. Ferhan Neriman'ı öldürme hedefinden vazgeçecek ve asıl büyük intikamın peşine, yani Baybars'ın peşine düşecek. Bu yolda Kartal ve Efe ile yollarının yeniden kesişmesi beklenecek. Şimdi gelelim bomba mevzuya. Kartal son zamanlarda darbe üstüne darbe yedi. Efe ile arası tamamen bozuldu ve Çetin'le Efe Kartal'ın kuyusunu kazmaya başladı. Ferhan'ı elinden kaçırdı, Bahar'la ilişkileri bitme noktasına geldi ve işin içine Korkmaz da dahil oldu. Babası Oktay yeniden içmeye başladı ve Azade pusuda fırsat kolluyor. Kısacası Kartal için her şey üst üste geldi. Fakat Kartal düştüğü gibi güçlü bir şekilde kalkmasını bilecek. Bu konuda sürpriz isimlerden destek alacak. Kartal'ı en çok sinirlendiren konulardan biri de Bahar ve Korkmaz arasındaki görüşme oldu. Kartal bu sahneden sonra adeta çılgına döndü ve Bahar'ı sildi. Bahar ise kardeşinin katilini bulmasına yardım ederek Korkmaz'la bir anlaşma yaptı ve Azade'yi köşeye sıkıştırmayı başardı. Fakat Kartal'ın olayların içine dalmasıyla birlikte Azade bu durumdan yararlanmak için harekete geçecek ve Kartal'a farklı bir teklifle gidecek. Öte yandan Bahar bir süre daha Kartal'dan uzak duracak fakat ona yardım edeceği zamanlar da gelecek ve ilerleyen bölümlerde bu ikilinin arası yeniden düzelmeye başlayacak. Çünkü birbirlerini sevdikleri açıkça ortada. Azade Kartal'la Bahar'ın arasının bozulmasına yararlanmaya çalışacak ancak bir yandan da Çetin'le sürpriz bir anlaşma yapmak zorunda kalacak. Özellikle Çetin Azade ile ilginç bir anlaşma yaparak dengelerin değişmesini sağlayacak. Azade bir bakıma Çetin'le anlaşma yapmak zorunda. Aksi durumda Çetin Azade'yi bildiklerini Baybars'a anlatmakla tehdit etti. Asıl büyük sürpriz ise Efe, Çetin ve Kartal arasında yaşanacaklarla gerçekleşecek. Şimdi kısaca bu konudan bahsedelim. Kartal'ın Ferhan'ı kaçırmasıyla beraber Efe gemileri yaktı ve Kartal'la yaptığı işbirliğini bitirdi. Hatta sadece bitirmekle kalmayıp Kartal'la ilgili birçok konuyu ifşa etti. Polislere ihbar etti ve Çetin'le anlaşma yaparak Kartal'ın kuyusunu kazmaya başladı.
Bunları yapınca doğal olarak Kartal da Efe'ye karşı düşmancı tavır sergiledi. Ancak yine de önceki videoda da belirttiğimiz gibi Efe'ye bir borcu vardı ve hayatını kurtararak bu borcunu ödemiş oldu. Efe'nin en büyük amaçlarından biri de Kartal'la Ferhan'ı aynı anda içeri atmak fakat bu amacına ulaşamayacak. Kartal'a sağlam bir darbe vurmak için de Çetin'le anlaşma yaptı. Fakat bu konuda büyük ters köşelerin yaşanması bekleniyor. Çetin zaten güvenilir bir karakter değil. Her an ne yapacağı belli olmuyor. Efe ise bunun farkında ve hatta geçtiğimiz bölümde Çetin'i çözeceğini söyledi. Bu nedenle böyle bir plan hazırladı. Kısa süre içinde Efe'nin Çetin'i çözmesi ve bazı gerçeklerle yüzleşmesi bekleniyor. Bunun yanı sıra Efe'yi bir yandan Leyla konusunda zorlu günler ve zorlu bir tercih beklerken bir yandan da başı Korkmaz'la belaya girecek. Korkmaz birinci denemede Efe'yi alamadı fakat bu denemelerin devamı gelecek. Kısacası Kartal, Efe, Korkmaz, Çetin ve Azade arasında işler iyice karışacak. Kartal ve Efe ise ilerleyen bölümlerde asıl büyük hedef olan Baybars konusunda yeniden işbirliği yapmak zorunda kalacak. Öte yandan 3 bölüm içinde bazı karakterler ölerek diziye veda edecek. Yeni videolar gelmeye devam edecek dostlar. Anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.